Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videonun girişinde söyleyeyim. Biraz hastayım, üşüttüm galiba. Sesim o yüzden biraz kötü çıkıyor. Kusura bakmayın bunun için. Şimdi yaklaşık iki haftadır video atmıyorum. Biliyorum. Atmam gerekiyor her hafta söz verdiğim gibi. Bu da hayallerimden biri. Hayalimi gerçekleştirmek için çabalamam gerekiyor, mücadele etmem gerekiyor. Bunu da biliyorum. Ama bu aralar biraz fazla dağınığım. Kendimi toparlamam gerekiyor. Ve bu kanalı açmamdaki birinci sebeplerden biri de kendim olmak. Yani yapmacıktan bir şeyler değil, yapmacıktan bir şeyler anlatmak değil. O an eğer içimden bir şey geliyorsa onu anlatmak, onu dile dökmek. Ondan dolayı bu kanal var. Yoksa ben de biliyorum. Hatta her Allah'ın günü bile böyle boş boş videolar çekip atmayı biliyorum ama buna gerek duymuyorum. Eğer ilerleyeceksem, bir yerlere geleceksem bir şeyler doğru olduğu için, samimi olduğu için, gerçek olduğu için olsun. Onun haricinde ne içimden video çekmek geliyor ne de başka bir şey. Eğer içimden bir şeyler anlatmak, konuşmak geliyorsa onu bir videoya dönüştürüp sizlere paylaşmak çok çok daha iyi. En azından benim nazarımda, benim için. Bu haftada full gececiydim zaten. Gece işe gidip sabah geliyordum. Uyuyordum, uyanıyordum. Bir iki saat duruyordum, tekrar gidiyordum. Dediğim gibi biraz da karışığım bu aralar. Ee, çok yoğunlaşamıyorum bir şeylere. Şimdi bu hafta sonu sondu. İşte akşam gibi kalktım. Öyle şu an gece iki falan. Anca fırsatını buldum. Öyle bir hem durumu anlatmak için, bir şeylerden haberdar olun diye bu videoyu çekmek istedim. Hem de bayağı bir uzun da bir sürede oldu. Biraz da birikmişti. Bunları da anlatmak istedim. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Durumunuz nasıl? Bir sorun, bir sıkıntı var mı? Paylaşmak istediğiniz bir şey varsa lütfen söyleyin. Birbirimize iyi gele gele en azından hayat biraz daha güzelleşsin. Zaten yeterince kötü, yeterince sıkıntılı, dertler, sıkıntılar bitmiyor. Ha ki bu herkes için olacak diye bir şey yok tabii ki de. Bazılarının hayatı daha iyidir, bazılarının hayatı daha kötüdür. Sonuç olarak hayat adil değil. Kimseye de eşit davranmıyor. Bunu da biliyoruz.
<sighs> Çok yoruyor be. Cidden çok yoruyor. Böyle her şeye, her istediğim şeye o kadar mücadele ederek, o kadar sıkıntılı bir şekilde ulaşmam gerekiyor ki. Hiçbir şey böyle kendiliğinden olmuyor. Hani önümü açacak hiçbir şey, istediğim hiçbir şey böyle bir anda önüme düşmüyor. Ee, bunu istemek de yanlış herhalde, düşmeyecek de. Bazı insanları bilmiyorum ya, değişik bazı insanlara olunca çok güzel oluyor. Her şey istedikleri gibi oluyor da bize gelince öyle olmuyor işte. Bize gelince bir şeyler ters gidiyor. Bir şeyleri zoraki yapmamız gerekiyor. Bir şeyleri zoraki oldurmamız gerekiyor. Bir şeylerle sürekli mücadele etmemiz gerekiyor. Ve bu sürekli devam ettiği zaman, yıllarca sürekli sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı çektiğin zaman bir şeylere tutunmak istediğinde ve o bir şeylerin tutunacak bir tarafı kalmadığında insan daha çok yılmaya başlıyor. Daha çok tükenmeye başlıyor. Bilmiyorum. Bildiğim tek şey var. Bedenim değil ama ruhum çok yorgun. Öyle çok fazla kaldıramayacakmışım gibi hissediyorum artık. Tükenmiş gibi. Öyle artık şey moduna geçtim, ne oluyorsa olsun. Çok bir şey beklemiyorum artık kimseden, hayattan da. Bir şeylerin olacağı varsa sonuç olarak oluyor değil mi? Ben ne kadar bir şeyleri zorlarsan zorla olmuyor. Olacağı neyse sonuç olarak ona varıyor. O oluyor. Artık bilmiyorum. Cidden hiçbir şey bilmiyorum. Çok fazla çabaladım her konuda. Çok fazla yol kat etmek istedim. Çok fazla bir şeyler olsun istedim. Ama artık yapmak istediğim, bildiğim tek şey var. Hayatımda bir şeylerin yoluna girmesi. Artık bir şeyler yoluna gitsin diye uğraşmak istiyorum. Sürekli sıkıntılarla uğraşmak istemiyorum. Ha, sıkıntı dediğim de şu değil. Bir şeyler yolunda gitsin diye çabalamaktan bahsetmiyorum. Onunla tabii ki de çabalayacağım. Ama en azından bir şeylerin artık hani görmek istiyorum bir şeyleri. Bir şeylerin olduğunu bilmek istiyorum. Boşa çabalamadığımı bilmek istiyorum. Bir şeylere tutunabilmek, umut edebilmek, benim için anlamlı olan şeylere daha doğrusu.
Şöyle diyeyim, yirmi dört yaşındayım. Bugüne kadar hiçbir zaman parayı umursamadım. Hiçbir zaman para umurumda olmadı benim. Veya lüks yerler, lüks şeyler, gezmeler, tozmalar, hiçbir umurumda olmadı benim. Hiçbirini de istemedim zaten. Öyle dünya malında da çok gözüm yoktur. Sadece kendi hayatımı daim ettirebileceğim, kendi hayatım için çabalayabileceğim, kendi sevdiğim şeylerle uğraşabileceğim bir hayat, bir gelecek istiyorum, o kadar. Kendi ayaklarım üzerinde durabilmek istiyorum. Kimseye minnet eylemeden, kimseye boyun eğmeden, kimsenin ağız kokusunu çekmeden. <sighs> Bunun için uğraşıyorum, bunun için çabalıyorum. Ve bunları tek başıma yapmak istiyorum. Kimseye minnet etmeden. Tek başıma kazıya kazıya, inşa ede ede bir düzen, bir hayat, bir gelecek kurmak istiyorum. <sighs> Biraz fazla yorucu. Bakmayın böyle. Bazen kafanızı çok şişiriyorum. Kusura bakmayın. Ama insan bazen çok fazla doluyor, anlatmak istiyor. Bu hafta benden bu kadar olsun. Elimden geldiğince sözümü tutmaya devam edeceğim. Her hafta bir video yayınlayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel kalın, sağlıcakla kalın, huzurla kalın. İçinizde, gönlünüzde güzel olan, hayırlı olan neyse en güzel şekilde sizi bulsun. Bir sonraki hafta görüşmek üzere diyeyim. Ha bir de şu klasik lafı söylemem lazım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı bırakmayın. Unutmayın da birbirimizi destekleyelim. Güzel yerlere gelelim. Güzel hayatlar bize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.